Ra cananda. Ay çiçeğinden bir tanrıdır Ra. Cananda büyür. Eğilir o küçük kadınların siyah ışığına. Nil güne çıkarır da bütün yollarını heyhat. Her akşam güneş batar kızıl sularda. Ra git kendini başka sularda sına. Nehrin timsahlarına adres sorma. Akdeniz'e inen sularda tanrılar da ölür. Kendi kendine kırmızı kadınların suyunda. Ülkeler ülkelerden bölünür. Nil'in üstünde kahır aya dökülür. Nil çıkıp her gün bıçağa heveslenir. Aç bir kurt gibi sanki kıyıdan kıyıya, kardan adamlarla beslenir. Afrika'nın en temiz pislikleri elbet Ganj'ın aşkında temizlenir. Uzak yıldızlar oyalasın mahrem yerlerini, bağlasın sabahlara onsuz gecelerini. Ra, git kendini başka sularda sına.